Evet, gördüğünüz gibi videonun devamını <laughs> çekiyoruz. E, boyamızı hazırladıktan sonra kaş tasarımımızı da çok güzel bir temiz şekilde hazırladıktan sonra kaşımızın en başına hemen atmıyoruz. Kaşımızın gerdirebildiğimizde biraz başımızı çevirelim. Gerdirebildiğimiz kadar üç parmağımızla gerdiriyoruz. En başı en son atacağız. Kıl atışlarımıza başlıyoruz. Gerdirme çok önemli arkadaşlar. Gerdirirseniz yaptığınız yeri görürsünüz. Gördüğünüz zaman sizin için daha iyi olur. Yine gerdiriyorum. Elimizin altında çünkü esnek bir deri var. O yüzden onu iyice gerdirmemiz gerekiyor. Şu şekilde kıl atışlarımızı görebilirsiniz. Birinci turu geçtikten sonra kaşımıza ara damla yapacağız. Bu şekilde önce takip kıllarını atıyoruz. Takip kıllarını atmak bizim için önemli ilk etap için. Sonrasında bu kıllarımızın aralarını dolduracağız çünkü. Avrupa stili kaş çalışıyoruz buraya. Başlar yukarı. Uç kısımlar bir tık daha aşağıya doğru. Evet. Kaşımızın takip kıllarını aşama aşama devam ediyoruz.